Merhaba YouTube, hoş geldin. Minecraft Dungeons'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ee, önceki kayıt bir tık sıkıntılıydı. Ses gelmedi, ses problemleri oldu. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi buradan hemen hızlı bir şekilde yardırıyoruz. En son hatırladığınız üzere hileli, yani hile gibi bir şey aslında o crossbow. Neyse, devam edeceğiz.
You've made it to the abhorrent abode of the Arch-Illager, Highblock Castle. The halls are crawling with soldiers and sorcerers, so keep your blade at the ready and your wits about you. Find the Grand Throne and confront the Arch-Illager.
Highblock Castle'daymışız. Ee, eğer diyor trone'u bulursan, yani tahtı bulursan Arch-Illager'ı da bulursun diyor. Burası artık son yer dedi. Ama birkaç harita daha gördük orada. Ama orası neresi olacak onu da bilmiyorum. Bakalım oyun bize ne getirecek. Baksana durmuyor ya. Ya sen bow değilsin. Şimdi hmm, genele bakacak olursak oyun beni içinde tutuyor. Genel bir değerlendirme yapacak olursak oyun başarılı. Oyunun başarılı olduğu kısım da şu. Güzel bir Diablo klonu olmuş. Ben Diablo'yu sevdiğim için şu noktada oyun beni bağladı kendine. <coughs> Pardon. <coughs> Ee, yalnız bir tek şu eleştirim olabilir. Oyun bir tık sığ. Şu anlamda sığ. Ee, eğer Diablo ile karşılaştıracak olursam, her ne kadar doğru ne kadar yanlış karşılaştırmak onu da bilmiyorum ama ee, Bu arada hala daha bakmadım. Haritalar procedural generated mı değil mi hatırlamıyorum. Bilmiyorum onu. Eğer procedural generated ise çok güzel bir Diablo klonu olmuş. Ancak karakter tek olduğu için, yani şu anda aslında Diablo'daki tüm karakterleri eşyaları ve skill'leri değiştirerek oynayabilecek pozisyondayım. O belki kimine cazip gelebilir, kimine de ya arkadaş hem warrior hem atıyorum wizard olur mu da dedirttirebilir. Ben bu açıdan bir tık şey buldum. Belki karakterler de olsaydı daha da şey olabilirdi ama oyunun konsepti gereği yani kahramanız ve ne yapacağımız tamamen bize bağlı. O açıdan özgür bırakılması bir tık güzel olmuş. Ama ben dediğim gibi bir tık daha derinlik beklerdim. Ee, co-op olması müthiş. Her ne kadar şu anda daha beraber oynayabileceğim birini bulamasam da ee, bakalım artık canlı yayınlarda belki buluruz. Co-op olayı cidden güzel olabilir. Denemedim. Yani ben mesela uzaktan vururken birisi de artık arkadaşlarımla biri de gidip yakından vurur ve öyle öyle temizlenebilir. Güzel olabilir o aslında. Ben şu an nereye gidiyorum acaba ya? Velhasıl kelam. Oyunu beğendim. Güzel. Zaman harcattırıyor. Bir tık da grind'ı var. Grind'ı ben seviyorum. Kasacağım böyle, güçleneceğim. Sonra gidip herkesi tek atacağım kafası. Bende işe yarıyor. O yüzden sağ puanım dokuz kanka. Oyun bu arada ee, Xbox Store'da seksen beş lira. Eğer fullünü alırsanız. Fullü mü seksen beş liraydı? Hatırlamıyorum. Bakarım olmadı altına linki ayarlarım.
Tabii canlı yayınlarda oynayabilmem için T T Net'ciğimin bir an önce internetimin bağlanması gerekiyor. Şu anda A D S L'den V D S L'e geçiş yapıyorum. Ee, bunun için belli bir süre beklemem gerektiğini söyledi. En az iki, en fazla on beş gün içerisinde geçiş sağlanacakmış. Ben de dedim ki okey, bekleriz. Yapacak bir şey yok. Hazır sınavlarım da bitmiş. O açıdan keyifliyim yani. Artık canlı yayınları açabileceğim. Ama sıkmaya başlıyorsunuz canlarım. Yani. Karşınızda ultra manyak crossbow'lu deli katil var. Niye böyle bir şey söyledim ya? Ama crossbow cidden çılgın ya. Hele bir gel. Baksana şuna ya. Hayır. <laughs> İşin şey tarafı, işin puşluğu şurada. Her dörtte, dört arrow'da bir patlıyor ya. Olabilir mi böyle bir şey arkadaşım? Baksana şuraya. Bak şimdi şunu aldım. Şuraya attım. Ve yere düştü. Bunu kimse yapamaz. <laughs> Şimdi benim direkt oraya gidip o abiyi yok etmem lazım. Yoksa bunları yok edemezdik. Ben yine gitmem gereken yerden yine zıt bir yere gidiyorum. Ama eğer bu serinin bu noktasına kadar geldiyseniz alışmış olmanız lazım. Gideceğim. Hehe, aşağı düştü.
Altınları neden almadın diye soracak olursanız, artık oyunun bu noktasında altınlar için geri dönmeyi şu anda çok boş bir hareket olarak görüyorum. Çünkü yeteri kadar altınım var. Yakutum var daha doğrusu. Yani şu anda da ihtiyacım olan tek şey oyunu bitirmek. Eğer yayınlar istediğim raddeye gelirse Twitch'te veya YouTube'da, artık nerede açarım bilmiyorum. Şey falan düşünüyorum ya. Hmm. Oyunlarda kullanılan teknolojileri denemeyi, tanıtmayı düşünüyorum. Ben bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Ee, ve bu tip teknolojileri de merak edip araştırıyorum. O yüzden merakımı cezbediyor yani. Kaçtı değil mi? Oğlum kaçmasana. Senin yüzünden şey harcıyorum ya. Oğlum kaçma. Bak orada girilecek bir yer varmış.
Şurada girilecek bir yer varmış ve ben burayı niye görmedim? Nerede abi bu girilecek yer? Buraya. Hala görmüyorum ya. Aa. Neredesin Endwalker? Çıkar göster. Kolaydı. Ha ben buraya mı girmem gerekiyordu zaten? İlginç. Eee? Crash the party. Nerede o? Aa gitti. Ebediyete kavuştu. <laughs> Lol. Ben sanırım bonus bonus level'dayım şu anda. Çünkü aklıma başka bir şey gelmiyor.
Evet. İlginç. Ben yine çok yanlış bir yerdeyim galiba da. Bakalım hayırlısı. Aa, Throne Room'a gidiyorum şu an. Çok ilginç. Acaba gidilecek iki yer mi vardı? Da ben birini buldum. Wow. Anne. Ama ayıp yaptınız. Bak. Yaptığınız ayıp. Yani ne oldu şimdi? Yani ne oldu? Ne, ne oldu yani? Ne oldu? Hayır, ne oldu? Ben aldıklarımla kaldım. Neyse dur bakalım. Ne çok adam var ya.
Gerçekten çok adam var. Ama <clears throat> biz yine bunun üstesinden gelmeyi başardık. Throne Room bekle oğlum, ben geliyorum. Bekle. Aa, tamam. Merhaba canım. Merhaba. Geleceğimi söylediler mi sana? Ama sen böyle sadece karşıma adam çıkartacaksan olmaz bu iş. Olmaz yani. Cidden olmaz. Karşıma sadece adam çıkartacaksan olmaz bu iş. Ben o kadar çünkü Arrow'u senin için, yani bunu söylemek istemezdim ama bu kadar oku ben boşuna toplamadım. Her şey senin içindi. Ve sen suratıma bile bakmıyorsun. Çok üzgünüm. Hayır, bir de çıkarttığı adamlardan ruh geliyor, ruh ruh. <clears throat> Çıkarttığı adamlardan ruh gelmesi yani ne bileyim. Onu da yapmazsın yani. Kendini ne zaman göstereceksin yavrucuğum? Ben böyle çabuk sıkılırım ama. Peki.
Okey. Gel abi. Yani ben gelmeyeyim, siz gelin o zaman. Canımı sıkmayın benim ya. Şurada adabımızla oyun oynuyoruz yani. Bu da gitti. Hayır, altıma ateş açıyorsun da ne oluyor? Çok merak ediyorum. Eğer bir daha şey çıkarsa var ya, kendimi keseceğim ya. Ah ya. Ne oldu lan, kaçtı mı?
The Arch-Illager escaped to the ramparts. Press on, hero. You mustn't let him get away.
Yavşak. Çok sinirlendim. O kadar uğraştır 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 kaç sonra da ya. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Ne yapayım, Firework Hero. Evet YouTube. Kendine iyi bakıyorsun. Görüşürüz bir sonraki bölümde. Bye bye.